Hoca yapay zekayla ders için ödev hazırlıyor. Yönergesini hazırlıyor. Sonra yine yapay zekayla ödevi puanlamak için bir rubrik hazırlıyor. Sonra hoca ödevi öğrencilere gönderiyor. Öğrenci ödevi alıyor. Yönergeyle rubriğini de alıyor. Verilen yönerge ve rubriğe göre yapay zekaya öğrenci ödevi yaptırıyor. Öğrenci ödevi yaptırdıktan sonra hocaya geri gönderiyor. Hoca ödevi alıyor. Yapay zeka ile hazırladığı rubriğe göre ödevi hoca puanlıyor. Hoca yine ödevle ilgili öğrenciye yapay zeka ile geri bildirim veriyor. Öğrenci notunu ve geri bildirimini alıyor. Yapay zeka ile geri bildirimin içeriğine bakıyor. Yapay zekanın hazırladığı ve puanladığı ödevde ve aslında öğrencinin değil yapay zekanın nerede eksik olduğunu görüyor. Burada öğrenci bir şey öğreniyor mu? Hayır. Burada hoca gerçekten öğrencinin neyi bilip bilmediğini biliyor mu? Hayır. O zaman daha ne kadar bunu sürdürmeye devam edeceğiz? Artık bir şeyleri değiştirmenin vakti sizce de gelmedi mi?